Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte DS'nin yaptığı İrem Hoca ile matematik dersini oynayacağız. Uzun zaman sonra yeniden uzun videoya çekmeye karar verdim. O zaman hemen çok boş yapmadan geçelim. <clears throat> DS'nin lollipopu dönüyor.
Aa, merhaba çocuk.
Merhaba.
Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Şimdi DS'nin kafasında arkaya dönüyor. Diğerinde koşuyor. Diğeri büyük ihtimal bir şey alacak. Diğeri de eşya kullanıyor. Şimdi hemen Feriha'nınkini alalım.
Sınıfa geçmeden önce herkesin sevdiği ders olan mükemmel.
9
Doğru cevap. Soru 2.
2 0.
Sen bir dahisin. Sen bir dahisin.
Ne sandın? Tım tım tım.
Başardın çocuk. Geldi ödülünü al.
Ses çok güzel yapılmış.
Kocaman bir 50 kuruş.
50 kuruş. Çok iyi.
Parayı almak için üstüne tıkla. Köşede paranı göreceksin. Soru 1. 2. Eksi.
Eksi 2.
Doğru. Soru 2.
3.
Oo, harikasın. Son soru.
Şimdi 45. Bağırma. Tipi gördünüz mü? Bağırma. Koş koş koş. Şu taraftan gideceğim bu sefer. Hep sol taraftan gittim ben oynarken. Tiki'nin kurabiyesini alayım. Korktum ya. Aa yelerim. Oy Eren. 7 1 25. Her açtığın kapıyı duyuyor. Beni görme lütfen. Arkamda Ömer geliyor.
Burası tamam, buldum. 10 15 12 yazdım. Bitirir miyiz sizce? Bence bitiremeyiz. Şimdi bug'a girme sırası değil ama. Bu ne?
Artık beni. Hop on öyle.
DS abi. Az önce ne yaşandı? Gelme, tiki gelme lütfen. Gelme Feriha, gelme. Hayır. Yine gelirim burada. Olmaz ama ya. Tur zamanı olmaz ki. Tatilde çok eğlenceli zaman. Hı. Bu kim lan?
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
He doğru, Fehmi. Koş lan. Sıkıştım. 6 3 0 2. Beşinci notebook. Hayır. Hayır. Arkamda değil mi? Kurtulduk. Kurtulduk. İşte bu. Geliyor geliyor geliyor. Öğretmenim, pembiş öğretmenim. Gelmeyin pembiş öğretmenim.
Fehmi Gaming'in hoş geldin hediyesi.
5 eksi 7 0 2. 7. Notebook bulmamız lazım.
Hayır. 1, 2, hayır ya. Hayır, hayır. Son bir tane kalmıştı. Hayır.
İrem Hoca ile matematik dersi.
Neyse. Gelin sizde bir
Hoş geldin.
install ya işte size bir tane bir şey deneyeceğiz.
Aa, merhaba çocuk. Dünyanın en harika okuluna hoş geldin.
Şimdi Easter egg miydi? Öyle bir şeydi herhalde.
Sınıfa geçmeden önce...
Şimdi buraları hızlıca geçiyoruz.
Oo, harikasın. Soru
Don't you have any other way of entertaining yourself that doesn't involve torturing people?
No.
Get your Jax toy, get a little laugh, boy. So you're not down to climb, well, I won't let that get me down. Dahisin. Soru doğru.
12. Şimdi burayı
Hop kardeş, nereye gidiyorsun? Like attın mı? O kadar izlemişsin ha, hayrına like at. Ne? Attın mı? Allah razı olsun be ya.